İyi de Hova'ya zarar verecek hiçbir şey yapmam. Sadece evime dönmek istiyorum.
Senin yerinde olsaydım başka yerde yardım arardım. Çünkü burada yardım bulamayacağım kesin.
Acıyor, acıyor. Dayanılmaz bir ağrı. Bu acıması olur be.
Hemşireleri arayalım mı?
Kımıldama seni koca larva. Daha dokunmadım bile.
Hı? Bana nazik davran. Ha?
Böcek.
Lucas nerede?
Seninle değil mi?
Hayır.
Lucas? Lucas! Ha, çok tuhaf. Muhtemelen başka bir şanssız koloniyi yok etmeye falan gitmişti. Hep aynı hikaye. Yok ediciler işte. <laughs>
Zog, ne yaptın sen?
Ben mi? Ben mi ne yaptım?
Evet, ne yaptın?
Gitti. Sizi bir tuzağa sürükledi Hova.
Tuzak falan yoktu. Bizi yiyeceğe götürdü. Ayrıca bizi korudu. Şeytan
Ha, neden? Neden Hova? Size ne?
bir şey demişti.
Aa, demek bir şeyden. <laughs> Ben de hiçbir şeyden olmasından korkuyordum. Seni resmen kör etti Hova.
Hayır. Asıl kör olan sensin. İnsanlara karşı olan nefretin seni öyle yiyip bitirmiş ki sadece görmek istediğini görüyorsun.
Aa, daha neler?
Zog, ben yaşantımızı öğrenen küçük bir larva, bir insan değilim. Kolonimizin bir parçası oldum. Yani bir karınca.
Bu imkansız.
Ne dediğini duy Zog. Bir büyücü imkansız kelimesini bilmez. Böyle dememiş miydin? Sevdiğim karınca sen olamazsın.
Hova. Bunu senin için yaptım. Ve koloni için.
Bunu kendin için yap.
Canım.
Hova, ben...
Geceyi tek başına atlatamam.
Gugak, bacağım kırık.
Ama hala 5 iyi bacağım var. En iyisinden elbet.
Bence Lucas bizi bir şeyden korumaya çalışıyor. Görüşürüz Zog.
Belki de Zog haklıdır. Artık evime dönemeyeceğim.
Merhaba. Güzel bir gece ha? <laughs> İçebilir miyim?
Aa,
Sağ ol. Ben aslında suyu çok severim. Suyu seven bir böceğim ama su böceği falan değilim. Yani çok komik değil mi? Ben aslında...